Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yedi Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini paylaşmaya çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz ekranda görebileceğiniz üzere tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi yedi derece. Ege bölgemizde tamamıyla güneş etkisi altında olacak. Ege bölgemizde de yağış ihtimali beklentisi yok. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz derece. Akdeniz bölgemize bakıyoruz. Akdeniz bölgemiz tamamıyla ekranda görebileceğiniz üzere güneşli olacak. Yağış ihtimali yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz derece. İç Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer parça bulutlu. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. Burada da tabii ki yağış ihtimali yok. Karadeniz bölgesine bakıyoruz. Karadeniz bölgesine Batı Karadeniz tamamıyla parçalı bulutlu olacak. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeritlerinde hafif yağış beklentisi, iç kesimlerinde ise havanın parçalı bulutlu olması bekleniyor. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. Doğu Anadolu bölgesine bakıyoruz. Doğu Anadolu bölgemizin çoğunluğunun yağış etkisi altında yer yerde parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. Bu yağışlar yağmur ve karla karışık yağmur şeklinde beklenmekte. Ee, Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi yedi derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde birkaç ilimiz dışında hava tamamıyla parçalı bulutlu. Ee, ekranda görebiliyorsunuz. Birkaç ilimizde yağış beklentisi var, yağmur ihtimali var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. Yani ülke genelinde aslında çok bir yağış ihtimali yok. Hava genel itibariyle güneşli ya da parça bulutlu olacak. Ülkemizin doğusunda tabii ki yağış ihtimali diğer yerlere göre oldukça fazla. Bu videomuzda yedi Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.